Fidan Yetişsin, dünyanın en büyük gaz nakliye gemileri filosuna sahip şirketlerinden birinde çalışan ilk Türk kadın kaptan oldu. Yaklaşık bir buçuk yıl önce ilk Türk kadın uzak yol kaptanı olarak çalışmaya başlayan yirmi sekiz yaşındaki Fidan Yetişsin, staj dönemini tanker gemilerinde tamamlayıp, üniversite eğitiminin ardından özel bir şirkette ham petrol gemilerinde uzak yol kaptanı olarak görev yaptı. Sofistike gaz nakliye gemileri filosuna sahip bir şirkette yaklaşık bir buçuk yıl önce ilk Türk kadın uzak yol kaptanı olarak çalışmaya başlayan Fidan Yetişsin, artık aynı firmada on beş Türk kadın kaptanla birlikte çalışıyor. Üç defa ekvatoru geçen Kaptan Fidan Yetişsin, ayrıca en uzun seferini yedi ay boyunca hiçbir şekilde karaya ayak basmadan gerçekleştirme başarısı da gösterdi.